Evet arkadaşlar, yeni sezon 2025 incir reçeli sezonumuz başlamıştır. Görüyorsunuz. Kaliteli ürünler Cesur Yöresel Ürünler'de. Evet, maşallah. Sarı, pişmiş, olgun, güzel kokusu, kıvamı. Şöyle göstereyim sizlere. Mis gibi. İncir reçelini yiyeceksin. Bir de zeytinyağında veyahut da yağda biraz kavuracaksın. Mis gibi olacak. Öyle tüketeceksin. Cesur Yöresel Ürünler. Takipte kalın. İsmail YouTube kanalına abone olun. Teşekkürler.